Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Erdoğan baş.
Ona da çok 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 selam ediyorum. Çok çok selam ettim. Şey dedim size. Dedi ki fotoğrafımı çekiyorlar ya. Çat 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 çat. Çatıldılar. Kırıkkale'nin koca geldiler ki yer bulamadım. Böyle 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 şap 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 şap. Yer bulamadım. Dedi ki hemşirelere, ondan doktoruna, hemşirelerine, kapıcısına çok çok selam dedim. Cumhurbaşkanı, bildim ki Erdoğan. Selam, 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 selam. Selam verdim.
Hoş geldin.
Erdoğan'a çok selamım gitti. Fotoğrafı gittiyse ki bilmem. Çok selam saldım bunlara. Buramı hükümet onarttırdı çatıyı. Allah hükümetime zarar vermesin.
Allah
Çok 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 Cumhurbaşkanıma kanlarına selam götür. Ha. Her daim onatıyorum. Böyle geliyorum.
ben
Aa, böyle geliyorum. Böyle geliyorum abi. Bununla geliyorum.
500 lirayım var.
Ya.
Kendimi tutamıyorum, sen benim evladım.
Böyle geliyorum. Neye geleyim?
Yazın kuruyor, kışın da sobada tutup kuruyor.
Cenazem vardı gidemedim.
Ya.
Evleri çekiyor evleri.
Çeksin.
Aman karıya
Mal sahibi etmedi kaynarımdan. Oraya da atıyor, oradan da atıyorlar beni.
Maria, Maria.
Ben başa gideceğim.
Benim
Sen şunu al bir. Oraya ben geliyorum teyze, oraya gidelim.
ben gidemiyorum o da.
Al kağıdını. Haberlere mi çıkacaksın?
Oo tabii.
2 ayda Teyze kaç yaşında?
117.
Gerçek mi bu?
Vallahi.
Maşallah. Sana da bir de attırayım gel.
Bu poşeti de
Bekle teyze. Tut şunu.
Al sen git at. Mehmet abi.
Tamam.
Abi Mehmet abi. Gel gel. Dur. Şey yardım olsun.
Teyze.
Abi yardımcı ol.
Gel buyur abi buyur. Geç. Tamam geç. Ver abi onu sen bana. İsmini buldun mu? Teyze getir elini.
Yavaş dur. Doğru alıver de bir kere.
Ben de çok selam ediyorum. Ben oyumu kullandım. Ben oyumu kullandım. Oyumu attım. Başbakanıma, beni sorana, soranmayana hepsine selam, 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 selam veriyorum ha.